Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. on beş farklı yatırım enstrümanlarını değerlendirdiğimiz videonun ikincisindeyiz arkadaşlar. İlk videoda üç aylık getirilerin işte maksimum, minimumdur, değişim katsayısı şeklinde kriterlere göre bu getirileri kıyaslamıştık. üç aylığa göre detaylı bir şekilde nasıl yaptığımızı öğrenmek istiyorsanız bir önceki videomuzu izleyin. Yani bu serinin birinci videosunu izleyin. Daha sonra veya en azından giriş kısmını izleyin. izleyin. Daha sonra ikinci kısma gelin. Şimdi üç aylıktaydık. Burada kalmıştık. Sırada altı aylık getirilerinin belli başlı kriterlere göre altı aylık getirileri değerlendireceğimiz videodayız. Şöyle başlayalım arkadaşlar. altı aylık getiriler bunlar arkadaşlar. altı aylık getirilerin özet tablosu. Mesela son beş yılda altı aya göre ortalamaları sıraladığımızda, yani altı aylık getirilerin ortalaması şeklinde düşünün bunu. Ortalamaya göre sıraladığımızda Ripple yüzde üç yüz altmış sekiz nokta yedi altı aylık ortalama getirisi olmuş. Bitcoin yüzde yüz on dokuz nokta dört, Sasa üçüncü sırada yüzde elli dört, Link dördüncü sırada yüzde otuz altı, Tacirler Değişken Fonu yüzde yirmi altı nokta bir, A F T fonu yüzde yirmi dört arkadaşlar. Bu kritere göre, yani son beş yılda altı aylık getiriler bazında düşündüğümüz zaman ortalama getirisi en kötü olan enstrüman hisse senedi Tüpraş. Daha sonra yüzde on ortalama getiri sağlamış son beş yılda. Tekrar edeyim arkadaşlar. Bu beş yılın öncesindeki dönemde Tüpraş çok fazla iyi getiriler sunmuş olabilir altı aylık dönemde. Ama biz dediğim gibi kriterlerimiz var. Son beş yıl alıyoruz. Çünkü yatırım fonlarında son beş yıla gidebiliyoruz. Ve ayrıca sizden gelen yoğun talepler üzerine sizden gelen bazı işte hisse senetleridir, kripto paralardır, yatırım fonlarıdır. Bunların arasından elemek zorunda kaldım. Çünkü çok fazla olunca da artık o verileri indirmek sıkıntı. Hem de bunları yorumlamak çok sıkıntı. Grafiğe işte yerleştirme problemi var bu işin içinde. Neden iki tane kripto para aldın diye sorabilirsiniz. Çünkü sizin gönderdiğiniz kripto paraların neredeyse hepsi, hepsinin son beş yıla ait değeri yok. Ben onların arasından Bitcoin ve Ripple'ın son beş yıla ait değerlerini bulabildim. Ondan dolayı onları dahil ettim. iki üç tane daha eklemiştim aslında ama son beş yıla değer, ait değerleri olmadığı için onları analizi dışı ettim. O yüzden iki tane kripto parayı biz bu analize dahil ettik. Belki ilerleyen videolarda yine bu videonun altına yorum yazarsınız veya bu video serisinin altlarına yorum yazarsınız. Böyle videolar arada bir gelecek arkadaşlar. Farklı farklı enstrümanları böyle üç aylık şeklinde, altı aylık, on iki aylık, yirmi dört aylık şeklinde değerlendireceğiz. Ne dedik? altı aylıkların ortalamalarına baktık. Bir de şöyle medyanına bakalım. Ortanca değer. Medyanlarına göre en iyisi Bakın mesela Ripple ortalamaya göre en iyiyken işte aykırı değerleri olduğu için mesela medyana göre aykırı değerleri olduğu için medyan bunu göz ardı ediyor ve diyor ki aslında ortalama değerine göre veya medyan değerine göre daha iyi. Son beş yılda altı aylık getirilere göre Bitcoin yüzde seksen dokuz nokta iki medyanı ortanca değeri olmuş. İkinci sırada Sasa, Ripple burada üçüncü sıraya geriliyor yüzde yirmi üç nokta altı ile. Medyan değerine göre baktığımızda arkadaşlar Tacirler Portföy Değişken Fon yüzde sekiz nokta beş medyan değeriyle aslında bu on beş enstrüman arasında altı aylıklarda en kötü değere sahip fon ilginç bir şekilde. Daha sonra dolar, yani dolara göre bile aslında daha kötü performans sergilemiş oluyor. Son beş yılda altı aylık getiri kriterlerine göre bunu sürekli tekrarlayacağım. Çünkü bazen videoyu ortadan izleyen arkadaşlar oluyor. O yüzden onlar kaçırmasın diye. Sondan üçüncü sırada bu değere göre, medyan değerine göre sondan üçüncü sırada Tüpraş. Daha sonra Gümüş, Kare Portföy Değişken Fon, Bakır, mesela Bakır'ın yüzde on üç nokta beş, Aselsan. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada bazı yatırım fonlarında elde ettiğiniz kardan yüzde on stopaj ödüyorsunuz. Mesela Tacirler Portföy Değişken Fon buna örnek, A F T fonu buna örnek. Bunları ben analiz harici tutmadım. Çünkü bu devletle sizin aranızda olduğu için ben sadece ekranda, monitörümde görünen yüzdeleri yorumluyorum size. Bu sekiz buçuksa zaten bunun yüzde onunu çıkarın yedi nokta yediye düşüyor. Yani bu şekilde düşünün. Yine T K F, T K F'de mesela stopaj ödemiyorsunuz. Çünkü hisse senedi yoğun fon. on beş nokta altı ise on beş nokta altı kaldı. Ama bu sizinle devlet arasında bir durum olduğu için ben bunu, ben bununla ilgilenmiyorum. Halbuki mesela aslında doları da mesela alış satış makas farkı olduğu için altında da keza aynı şekilde, çoğunda tabii ki hep, yani hemen hemen hepsinde öyle olduğu için aslında hani birebir analiz olmuyor. Bu tabii ki karşılaştırmalı analiz bu. Tekrar ediyorum, karşılaştırmalı analiz. Ripple, A F T, buğday dedik, T K F dedik. Medyana göre bu şekilde sıralamış olduk biz bunları arkadaşlar. Ortalamaya göre baktık, medyana göre baktık. Bir de maksimum değerlere göre bakalım. Maksimum değerlere göre son beş yılda altı aylık değerlere göre maksimum değere baktığımızda Ripple son beş yılda bir ara altı aylık getirisi yüzde beş bin üç yüz yirmi üç olmuş arkadaşlar. En iyi değeri bu olmuş. Bitcoin'in yüzde altı yüz seksen sekiz nokta iki, daha sonra Link. Şöyle Ripple'ı grafikten çıkartalım da diğerleri daha iyi gözüksün. Maksimum değeri için yapalım sadece bunu. Mesela gümüş, Aselsan, Tacirler Değişken Fon, buğday, T K F diye gidiyor. Burada maksimum değere göre en kötü kare portföy değişken fon. Daha sonra Tüpraş, altın, bakır diye böyle gidiyor arkadaşlar. Yüzdelikleri siz böyle videoları durdurup bakabilirsiniz. Bu grafikleri durdurup bakabilirsiniz. Hepsini tek tek yorumlamayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu tek tek yorumlamaya çalışacağım ama hani birebir de okumamaya çalışacağım. Maksimuma göre baktık. Bir de maksimuma yakın olan değer, yani yüzde doksan beş en iyi getiriye böyle sıraladığımızda biz bunun karşımıza ne çıkacak ona bakalım.
Mesela yine Ripple yüzde doksan beş en iyi getiri bazında düşündüğümüzde yüzde iki bin yedi yüz otuz üç nokta altı getiri sağlamış. yüzde doksan beşinci getiri olarak düşündüğümüzde Bitcoin, Sasa, Link diye gidiyor. Yine K U P burada sonuncu, dolar, altın çok fazla sanki listedeki sıralama çok fazla değişmemiş gibi duruyor. Peki minimum değerine göre bakalım arkadaşlar. Minimum değerlerine göre bakın Ripple son beş yılda altı aylıklarda bir ara yüzde yetmiş sekiz negatif yazmış. Daha sonra Aselsan son beş yılda altı aylık getirilerde bir ara yüzde altmış bir nokta dört yazmış. Bu en kötüleri arkadaşlar. Sonra Aselsan, şey, sonra Link geliyor. Daha sonra Bitcoin, Tüpraş, Buğday, A F T. Bakın Buğday, A F T yüzde otuz civarında, Gümüş yüzde yirmi yedi nokta üç negatif. Bu kritere göre, minimum kriterine göre yani altı aylık getiriler bazında T K F fonu yüzde dört nokta dokuz negatif yazmış. Yani son beş yılda altı aylık herhangi bir zaman alıp almış olsaydınız ve en kötü zamanda yani en şanssız insan olmuş olsaydınız altı ay sonra yüzde dört nokta dokuz en fazla yazacağınız zarar buydu arkadaşlar son beş yılda. Daha sonra tacirler değişken fon yüzde altı nokta bir zarar. Kare portföy değişken fon mesela normalde daha iyi çıkıyordu bunda ama T K F ile T C D kareyi burada geçmiş. yüzde yedi nokta beş zarar yazmış altı aylıklarda. Sonra da altın geliyor arkadaşlar. Daha sonra dolar en başarılı beş enstrüman şeklinde karşımıza çıkıyor. Dolardan sonra bakın bakır, Sasa, gümüş diye böyle devam ediyor minimum değerine göre ve yüzde beş en iyi değerine göre veya yüzde doksan beş en kötü değerine göre riske maruz değer diye adlandırıyoruz demiştik. Bu değere göre sıraladığımızda yine listede çok fazla bir değişiklik olmuyor. Sadece kare portföy değişken fonu yanlış hatırlamıyorsam ikinci sıradan bakın üçüncü sıradan ikinci sıraya geç, geliyor. T C D burada üçüncü sırada yer alıyor. Bu kritere göre de yine bakın Aselsan yüzde elli beş nokta dört negatifle sonuncu sırada yüzde doksan beş, e, düzeltiyorum yüzde beş en iyi getiri veya riske maruz değer yüzde doksan beşinci en kötü değer şeklinde, yani minimuma yakın olması gereken değer şeklinde düşündüğümüzde Aselsan en kötü, sonra Ripple, sonra kripto para. Aselsan mesela son beş yılda bu kritere göre Ripple'la Bitcoin'e bile göre daha kötü performans sergilemiş gözüküyor. Daha sonra Link, Tüpraş, Sasa, bakın listenin ilk altısı altı aylıklara göre ilk altısının dördünü bizim dahil ettiğimiz, analize dahil ettiğimiz hisse senetleri oluşturmuş. Standart sapmaya göre bakalım arkadaşlar. Standart sapma getiriden bağımsız volatilite, yani sadece volatilite bu. Safi volatilite. Yine rakamların bireysel olarak bir anlamı olmayabilir ama karşılaştırmak açısından mesela Ripple, Bitcoin en volatil enstrümanlar olmuş. altı aylık getirilerin volatilitesi bu arkadaşlar. Standart sapması. Ripple zirvede en volatil varlık. Ripple'ı analizden çıkarayım, diğerleri daha iyi gözüksün. Mesela Bitcoin yüz kırk dört Bitcoin'i de çıkartalım. Mesela Link, Sasa, Aselsan ve Tacirler Portföy Değişken Fon üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sırada yer almışlar. En az volatil, altı aylık getirilere göre en az volatil kare portföy değişken fon olmuş. Daha sonra dolar, daha sonra altın, T K F, bakır, A F T. Mesela bakın yatırım fonlarında birisi en iyiyken birisi en kötülerden birisi. O yüzden hani yatırım fonlarını da seçerken kendi risk algınıza göre seçmenizin ne kadar önemli olduğunu burada görmüş olduk. altı aylık getirilerde birisi en iyisiyken birisi en kötüsü standart sapma değerine göre, getiriden bağımsız volatiliteye göre arkadaşlar. Bakın buğday, bakır. Genelde buğdayla bakır burada orta sıralarda yer alıyor gibi gördüm ben. Gümüş de aynı şekilde keza. Bütün kriterlere göre neredeyse ortalarda yer alıyor. Yani en iyi veya en kötü pek göremedim ben bunlar arkadaşlar. Ve benim en önem verdiğim kriterlerden birisi olan değişim katsayısı, bir birim getiri başına aldığınız risk şeklinde düşündüğünüzde son beş yılda altı aylık getirilere göre baktığımızda kare portföy değişken fon en iyi sıfır nokta yedi ile A F T, daha sonra üçüncü sırada T K F, A F T Ak Portföy'ün teknoloji yabancı hisse senedi fonu, T K F tacirlerin hisse senedi fonu, dördüncü sırada en iyisi altın, daha sonra bakır, sonra bir hisse senedi var bakın Sasa, buğday var, sonrasında tacirler portföyü değişken fon var. üç aylıklara göre de galiba tacirler sondan beşinci altıncı falandı. Burada da sondan yedinci olmuş galiba. Sondan sekizinci olmuş. Bu kritere göre bir birim başına aldığınız risk şeklinde düşündüğünüzde son beş yılda altı aylık getirilere göre en kötü performansı Aselsan hisse senedi gerçekleştirmiş arkadaşlar. Ripple, Tüpraş, Link diye son e, en kötüler böyle devam ediyor arkadaşlar. Dolar, Bitcoin, T C'de mesela Bitcoin tabii ki bunlar çok getiri sağladı. Bu ne kadar fazla getirirse bu değişim katsayısını düşürüyor arkadaşlar. Çünkü bir birim risk, bir birim başına aldığınız risk şeklinde düşündüğünüz için bunu. O yüzden standart sapma bölü ortalama bunun hesaplaması arkadaşlar. Yine altı aylıkları da arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk. Bu videoyu izlediğiniz için yine teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. on iki aylık videoda görüşmek üzere.